Saygıdeğer katılımcılar, bugün kargo entegratörü olarak sektörün önde gelen firmalarından Kargonomi, tüm kargo firmalarını bir araya getirerek tek bir platform üzerinden en uygun fiyatlı kargoyu gönderme imkanı sunuyor. Ayrıca bu etkinliğe özel, Kargonomi'nin size özel bir sürprizi var. Bu da kadın girişimcilerin güçlenmesine katkıda bulunma amacıyla Kargonomi ile anlaşmalı olarak kadın girişimci ekosisteminden gönderem yapan her kişi otomatik olarak kadın girişimci ekosistemine bir katkıda bulunacak. Şimdi ise Kargonomi Genel Müdürü Ersin Ekinci söz alacak ve Kargonomi'nin kadın girişimcilere sunduğu avantajları sizlerle paylaşacak. Sayın Ersin Ekinci'yi sahneye davet ediyoruz.
Mikrofon abi. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, herkese merhabalar. Bugün gerçekten çok ilginç bir gün oldu. Bu kadar kadın bir arada olunca tabii şaşırmamak elde değil. Hem bu kadar kalabalık bir kitlenin önünde olmak, hem de bu saate kadar duyduğum bazı tecrübeler, bazı yaşanmışlıklar gerçekten kadınlara şaşırmamı daha da arttırdı. Sabah böyle birkaç konuşmada denk geldi. Aranızda e-ticaret yapanlar varmış. İki yıldır e-ticaret yapıyor. Bir sürü kilometre taşı geçmiş ama yaptığı işi hala kendini çok başarılı görmüyor. Çünkü mükemmeli arıyor. Bu kadınların mükemmeli arama konusunu biraz bence zayıflatması lazım. Çünkü mükemmeli araya araya, gerçi bizi de çok değiştirdik. Ben niye buradayım dersek, ben aslında bugün burada yoktum. Burada olması gereken bir arkadaşımız bizim Mart ayı boyunca Kadınlar Günü vesilesiyle bir gün izin hakkımız var. Daha önceden planlanmış bir izin olduğu için de bugün bu sunumu yapacak arkadaşımız katılamadı. Onun yerine ben yapmaya çalışacağım. Bu noktada biz şimdiye kadar anlatılanlardan bakıldığı üzere sabah Ideasoft'tan Zeki Bey'in de anlattığı üzere bizim genelde müşterilerimizin %65'i kadın ve bu kadın mükemmeliyetçiliği bizi ister istemez iyileşmeye ve gelişmeye doğru itti. Ve Kargonomi kurulduktan sonra da bu iş artık başka bir yere geldi. Kargonomi hakkında çok kısa bir bilgi vereyim size. Kargonomi aslında KOBİ'ler için bir lojistik platformu, lojistik entegratör platformu. Kargonomi çok özetle şunu yapıyor. Sektörde faaliyet gösteren kargo firmalarından sizler adına pazarlık yapıp en iyi fiyatları alıyor. Ve bu en iyi fiyatları da e-ticaret altyapılarıyla isterseniz entegre, isterseniz de manuel olarak size kullandırıyor. Dolayısıyla bizim buradaki en temel konumuz aslında şuraya doğru gidiyor. Biz öyle bir dönemdeyiz ki rekabetin çok önemli olduğu, rekabetin çok kıymetli olduğu bir noktadayız ve hep şunu görüyoruz, büyükler, satın alma gücü çok yüksek olanlar çok daha iyi şartlarla, çok daha iyi maliyet oranlarıyla ürünleri mal ediyorlar ve bunları gönderiyorlar. Bu da birçok noktada sizinle aynı işi yapmaya çalışan, sizinle benzer işi yapan insanlarla aranızda bir maliyet farkı, bir fiyat farkı oluşturuyor. Bu da bu sefer rekabet gücünüzü engellemeye başlıyor. Kargonomi tam olarak burada devreye giriyor ve sektördeki kargo firmalarıyla oturup sizin adınıza pazarlıklar yaparak daha uygun fiyatlarla kargo göndermenizi sağlayan bir aslında entegratör firma, bir entegrasyon firması. Dolayısıyla burada Kargonomi hakkında böyle birkaç bir şey anlatmak istiyorum sizinle. Kargonomi kullanması çok kolay bir platform. www.kargonomi.com.tr isimli bir sitemiz var. Bu siteye girip birkaç dakika içerisinde üye olduktan sonra da sistemi gerçekten yaklaşık 3 dakika sonra kullanmaya başlayabilir durumdasınız. Bunun en büyük avantajlarından biri, sabahtan yapılan konuşmalarda da hep bu anlatıldı. Öğleden sonraki oturumlarda da kargo firmalarına ulaşmak, Başak Hanım sanırım bahsetmişti. Var olan datayı almak bile bazen sorun oluyor. Dolayısıyla bugün e-ticaret yapmayı düşünenler, yapanlar bu yollardan geçtikleri için çok vücut bulacaktır söyleyeceğim şey. Belki de 2-3 hafta vakit harcadılar bir kargo firmasıyla bir araya gelmeye, bir kargo firmasıyla anlaşma yapıp onunla süreci başlatmaya. Ama Kargonomi öyle değil. Kargonomi ile şu an üye olmaya başlayıp hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Evet. Gönderilerinizi aynı zamanda Kargonomi'den yaptığınız gönderileri de takip etme imkanınız var. Kargonomi tüm süreçlerini kargo firmalarından sağladığı bilgilerle besliyor. Eğer altyapı kullanıyorsanız, örnek veriyorum Ideasoft'tan bir internet sitesi aldıysanız onunla da %100 entegre çalışıyor. Bu entegrasyon sayesinde de paket bilgileri de otomatik geliyor sisteme ve buradan çıkan gönderiler de otomatik olarak takip edilebiliyor. Tüm süreçlerinizi Kargonomi üzerinden yönetebiliyorsunuz, kargo süreçlerinizi. Başka bir platforma, başka bir web sitesine, başka bir aracıya da ihtiyacınız yok. Paketleri hem gönderirken, hem fiyatlandırırken, hem maliyetlendirirken, hem de süreçlerini gerek siz, gerek de sizin müşterileriniz takip ederken bu sistemi kullanarak kolaylıkla takip edebiliyor. Buradan hareketle günlük ortalama Türkiye'de ne kadar kargo hareketi olduğu konusunda bir öngörüsü, bir fikri olan var mı acaba diye böyle sormak istiyorum. Var mı bir rakam?
1 milyar.
İş gelecekte inşallah. <laughs> 1 milyar değil. Peki biraz daha inelim oradan. <laughs> Günlük ortalama 5 milyon. Günlük ortalama 5 milyon kargo hareketi var ülkemizde. Bu hareketin tamamı Türkiye içinde yapılıyor. Ve bu 5 milyonun içinde tabii ki sektörün artık hani çok büyükleri olan Trendyol, Hepsiburada vesaire de var. Onlar tabii ki bu rakamı tek başlarına yarı yarı yapıyorlar neredeyse. Ama işte geri kalan noktalarda da geri kalan 2,5-3 milyon gönderide de rekabete ihtiyaç var. Çünkü fiyat odaklılık birçok noktada karşımıza çıkıyor. Hem birer tüketici olarak baktığımızda hem de bu işi yapanlar ya da yapmayı düşünenler olarak baktığımızda Kargonomi bu noktada yine sizinle beraber. Kargonomi'de neler yapabileceğinizin faydaları hakkında. Tabii ki buyurun.
İçinde yurt dışı da var mı acaba?
Yok, şu an için yok. Evet, sadece yurt içi. Çok pardon. Kargonomi kullanarak bir kere maliyetten, paradan tasarruf edebilirsiniz. Bununla beraber yukarıdaki mi? Tamam, çok özür dilerim. Evet, kargo masraflarından tasarruf edebilirsiniz. İşlemlerinizi çok kolay yapabilirsiniz. Birkaç saniye içerisinde kargo gönderinizi oluşturabilirsiniz. Buradan da zaman tasarrufu sağlarsınız. Ve biliyorsunuz ki e-ticarette müşteri neredeyse sipariş verdim düğmesine bastığı andan itibaren siparişin bir şekilde gelmesini beklemeye başlıyor. Burada da müşteri memnuniyetini arttırabilirsiniz. Çünkü müşteriye hemen bildirimleri gitmeye başlıyor. İşte siparişinizin oluşturulduğuna dair, siparişinizin yola çıktığına dair, kargoyu teslim edildiğine dair. Dolayısıyla bunlarla beraber artık müşteri memnuniyeti de o noktada artmaya başlıyor. Kargonomi ilk çıktığında tamamıyla B2C iş için, sadece e-ticaret gönderileri için aslında bir çözüm olarak çıkmıştı. Ama geldiğimiz noktada bizi lead eden, bizi zorlayan müşterilerimiz sayesinde artık B2B konularında da hizmet vermeye başladık. Çünkü müşterilerimizin ürünlerini tedarik ettikleri toptancılardan kendilerine gelmesi de aslında bir ihtiyaç olmaya başladı. Dolayısıyla şimdi müşterilerimizin hem B2C tarafına, yani hem e-ticaret tarafında hem de B2B gönderileri tarafında kargo ihtiyaçları var. Artık Kargonomi sadece B2C değil, B2B tarafında da kargo ihtiyaçlarını karşılayabilir durumda. Zaten kuruluş amacımız B2C olduğu için B2C'de çok iyiyiz, orayı konuşmuyorum. Yani mükemmel orası. Bir diğer noktada da bu sefer yine aslında satışlarını e-ticaret yoluyla yapan ama WhatsApp'ın katalog özelliğini kullanan, katalogdan WhatsApp'tan satış yapan, Instagram'ı kullanıp Instagram'dan satış yapanlar da Kargonomi üzerinden kargo gönderilerini yine aynı uygun fiyatlarla, uygun maliyetlerle gönderebiliyorlar.
Bir diğer tarafı bu sefer gerek resmi gerek de resmi olmayan kargo paketi, kargo o paketi olmayan evrak, doküman, yazışma gibi kargolarınızı kullanmak için de yine Kargonomi'yi kullanabilirsiniz. Gerek e-ticaretin gerek de genel ticaretin bir vazgeçilmezi iade süreçleri. İadeleri de Kargonomi üzerinden alabiliyorsunuz. Yani yaptığınız gönderilerle ilgili bir iade talebi olduğunda iade taleplerini de yine Kargonomi üzerinden üretip yine aynı maliyetlerle herhangi bir ek ücret vesaire bir şey olmadan buradan alabiliyorsunuz. Şimdi birkaç yeni müşterimizle yapmaya başladığımız yeni bir özellik daha da eklenmiş oldu. Biliyorsunuz ki özellikle giyim alışverişlerinde, tekstil alışverişlerinde beden uyuşmaması gibi bedende farklılıklar olabiliyor. Artık müşterilerimiz biraz önce de konuşulan bu karbon emisyonlarını, karbon ayak izlerini de azaltmaya yönelik bir operasyon aslında bu. Müşterimize yeni ürünü götürüp eski ürünü geri getirtebiliyoruz. Yani bu aynı anda oluyor. Kurye yeni ürünü bırakıyor. İşte 36 aldığınız ayakkabının 36,5'unu bırakıyor, 36'sını da geri alıyor. Ve bu şekilde de müşteri aynı zamanda kargoyu teslim alırken çok heyecanlı ve yardımsever oluyor ama kargoyu geri gönderirken biraz böyle nazlı davranıyor nedense. O noktada bir teslimat da gerçekleşeceği için buradaki başarı da çok yüksek. Aynı müşteriye yeniden ürün satma aslında hepimizin hayali. E-ticaretin hep böyle keyifli olan tarafı bu. Bir müşteriye bir kere değil, birden fazla hizmet vermek, birden fazla ürün satmak. Eğer bir müşteriye daha önce bir satış yaptıysanız Kargonomi paneli üzerinden o müşteriye ilişkin hiçbir bilgi girmenize gerek kalmadan, adresi, telefonu vesairesi hiçbir bilgi girmeye gerek kalmadan sadece daha önceki gönderisini tekrar et diyerek aynı gönderiyi aynı adreslerle yeniden yapma şansınız var. Kargonomi ana sayfası da böyle bir sayfa. Burası eğlenceli de bir sayfa. Kargo hakkında bilmeniz gereken ya da kafanıza takılan sorular konusunda da bilgi alabileceğiniz, hemen şimdi üye olabileceğiniz, sizi aramamız için bize not bırakabileceğiniz bir sayfa. Buradan herhangi bir şekilde bilgi almak istediğinizde arama talebi oluşturabilirsiniz. Arkadaşlarımız genelde birkaç saat içinde, mesai saatleri için söylüyorum, birkaç saat içinde size ulaşıp mutlaka sizin sorunuzu yanıtlıyorlar. Şu anki fiyatlarımız, güncel fiyatlarımız bunlar. Biraz böyle kargo ile ilişkiniz varsa şu an 45-50 lira bandında fiyatlar çok avantajlı, çok rekabetçi fiyatlar. Kargo firmalarıyla olan pazarlıklarımız devam ediyor. Bu fiyatlar önümüzdeki haftalarda biraz daha düşecek bu arada. Bu cümleyi kurmak çok sevindirici. Biz bu fiyatları Ocak ayında alıp devreye almıştık. Ocağın üstünden 2 ay geçmiş olmasına rağmen genel eğilimimiz biliyorsunuz fiyatları arttırmak yönünde. Ama biz yaptığımız pazarlıklarla fiyatları biraz daha düşürmeyi hedefliyoruz. O noktada anlaşmaya varmak üzereyiz. Ama bu hali bile 45 lira ve 50 lira seviyesi 2 desiye kadar olan bir kargonun Türkiye'nin her yerine gitmesi ve oradan geri gelmesi konusunda gerçekten çok avantajlı, çok rekabetçi, yaptığınız ya da yapmayı düşündüğünüz iş için önemli bir maliyet avantajı yaratacak bir fiyat. Genel olarak panelin görünümü de bu şekilde. Hangi kargo firmasıyla kargonuzu göndermek isterseniz isteği gönderebilirsiniz. Buradaki en büyük avantajlardan biri, siz gidip bir X firmasıyla anlaştığınızda o firmanın sadece hizmetini kullanabiliyorsunuz ama bizden bugün yapacağınız 5 tane kargo gönderinizin 5'ini de farklı firmadan gönderebilirsiniz. Onun için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok, herhangi bir üyelik yapmanıza gerek yok. Kargo firmalarında herhangi bir tanımlamaya ihtiyacınız yok. Bu işlerin tamamını sadece ekrandan seçerek, ekrana dokunarak bu hizmeti almaya başlayabiliyorsunuz. Ortalama olarak çalıştığımız müşterilerle yaptığımız bir hesaptı bu. Bazı kalemlerde tabii ki yaptığımız tasarruf miktarı daha yüksek ama günde ortalama 10 tane kargo gönderen müşterimizin aylık 6.000 liraya yakın buradan bir tasarrufu var. Eğer gönderdiğiniz kargonun hacmi, ağırlığı biraz daha büyüyorsa orada daha da avantajlı bir fiyat oluşuyor. Ama her şey bir minimum düşündüğümüzde bugün Kargonomi ile çalışmak demek ayda 6.000 lira, 5.000 lira, 3.000 lira, 9.000 lira size bir artı sağlayan, fayda sağlayan, maliyetlerinizi minimize eden önemli bir aslında girişim. Bu da şu an piyasada uygulanan rakip fiyatlarıyla birer kesit paylaşmak istedim sizinle. Şu an eğer bizim 45 lira dediğimiz 2 desiye kadar olan fiyat 93 liradan başlıyor. İşte MNG Kargo biliyorsunuz yakın zamanda DHL tarafından satın alındı. Oradaki fiyatlar 2 kiloda 105 liradan başlıyor. Sürat Kargo'da fiyatlar şu an işte 96 liradan başlıyor. Biz hala burada 50 lira diyoruz en uzak yer için. En yakın yer için de 45 lira diyoruz. Bu da sektörün en büyüğü işte Trendyol fiyatları. Trendyol fiyatlarında da eğer Trendyol'dan bir satış yaparsanız Trendyol'u kullanıp bu fiyatlarla hizmet alabiliyorsunuz. Bu fiyatların üzerine artı 3.90'da bir hizmet ücreti biniyor. Yani dolayısıyla siz Trendyol'dan sattığınız bir ürünü ortalama 52 lira gibi bir maliyetle gönderebiliyorken bizde şehir içinde 45 liraya, şehir dışında 50 liraya gönderebilirsiniz. Yani en azından kargo fiyatları konusunda size Trendyol'la rekabet imkanı sağlıyoruz. O anlamda da piyasadaki hem diğer fiyatlar hem de sektörün en büyükleriyle bile paralel olabilecek, hatta bazı noktalarda daha uygun fiyatlar sunabildiğimiz bir girişimiz. O nedenle müşterilerimiz şu an ben buraya çıktığımda 8.000. Müşterimizi gördüm kayıt olan. Bu 8.000 müşteri gerçekten mutlu müşteri. Çünkü hizmeti yine bildiği yerden alıyor, yine arzu ettiği yerden alıyor, kendi istediği yerden alıyor hizmeti. Ama bu hizmeti 100 liraya, 120 liraya, 130 liraya değil de 49 liraya, 45 liraya, 50 liraya alıyor. O anlamda da çok daha keyifli tabii ki.
Şu anda e-ticaret altyapılarıyla entegrasyonlarımız var. Tabii ki ilk başta kurulduğumuzdan bugüne Ideasoft'un çok büyük desteğini gördük. Bu çerçevede de entegrasyonlarımızda Ideasoft altyapısıyla bir entegrasyonumuz var. Sopio altyapısıyla da bir entegrasyonumuz var. WooCommerce altyapısıyla bir entegrasyonumuz var ki WooCommerce biraz açık kaynak kodlu bir altyapı sağlayıcı. Dolayısıyla bazı aranızda WooCommerce'e e-ticarete başlamış ya da başlamayı düşünenler olabilir. O noktada WooCommerce entegrasyonu da işinize yarar. OpenCart tarafındaki entegrasyonumuz tamamlanmak üzere. TJ Maxx ve T-Soft'la da birer entegrasyonumuz var. Kargonomi için anlatmak istediklerim aslında bu kadar. Çok da sizi böyle boğup sıkmak istemiyorum. Proje ilk geldiğinde Serkan Bey anlattı biraz. Tamam dedik, çok keyifli. Biz çok fazla böyle tür organizasyonlara katılmıyoruz ama Aslan Serkan Bey'in anlattıkları çok keyifliydi. Kadınlarla bir iş yapacağız. Ben özellikle şahsi olarak kadınların üretimde yer almasını, kadınların mutlaka etkili rollerde yer almasından çok mutluluk duyuyorum. Bunu da hep böyle desteklemeye çalıştım hem şahsi olarak hem bir kız babası olarak hem de bu ülkede önemli noktalar, önemli işler hep aslında kadınlar tarafından yapıldığı için Umay'ın biraz önceki reklam filminde de gördük. Türk kadınlarının neler yapabildiğini, neler yaratabildiğini. Dolayısıyla buradan da hareketle dedik ki o zaman bu proje kapsamında hem gelip burada Kargonomi'yi anlatalım, hem insanlara avantajlı e-ticaret yapmanın bir diğer yolunu gösterelim, maliyetleri düşmenin bir diğer yolunu gösterelim. Serkan Bey de dedi ki olmaz. Tamam gelirsin tabii ki, anlatırsın bir şeyler ama ne vereceğim? Ne vereyim dedim. O da bundan sonra bu projeyle birlikte her bir kargo gönderen, her bir kargo gönderisi başına bize bir para ver. Bu kadınları sadece bugün destekleme, bu kadınları her zaman destekle dedi. Tamam dedik. Yani Serkan Bey'in fikri güzeldi ve onu da şimdi söylemiş olayım. Biz bu proje kapsamında yapılacak her bir kargo gönderisi için hangi firmadan nereden olduğu tamamen bağımsız her bir kargo gönderisi için 10 kuruşu da derneğe sürekli olarak vereceğiz.
Ama bir şey söyleyeyim, ben 10 kuruş. Şimdi herkesin de biraz pazarlık yapması şansı var. Aynen. Pardon.
Serkan Bey, ben tünele gidiyorum. Var mı? Bir şey yok ya. Ses yoksa sorun da yok. Ses yok.
Sese de müdahale etme. Ben diyorum ki bence deneme. Vallahi sese alo.
Sesim geliyor mu? Tamam.
Buraya gelmiyor Allah'tan. <laughs>
Bence hani 10 kuruş, hani bunun iki katının birazcık halledeceğim. 25 kuruş bence güzel olurmuş gibi geliyor.
Serkan Bey şimdi <laughs> ya tabii ki çok güzel olur da.
Toplantıda yapamamıştım bu pazarlığı. Hazırlıklıydım, dedim ki bu kadar kadın girişimci adayının önünde kıramayacak. Onun için tüyler müler anlamayız valla.
Serkan Bey <laughs> yani buradan çıkışımız da var ama.
Aynen, bir de öyle bir şey var. Desi yükselince soruyorlar abi.
Vallahi daha oraya gelemedik. Yani oraya gelemedik çünkü ya bizim buradaki özellikle bu 45-50 lira fiyatları bizim için çok böyle rekabetçi ve zorlayıcı fiyatlar. Biz peki bu işten para kazanmıyor muyuz? Tabii ki kazanacağız bir gün. Bugün sadece böyle kendimizi döndürüyoruz. Gelecekte kazanacağız bu işten para ama yani
Tamam, desiye karışmayalım, 0.25'te anlaşalım.
<laughs> ya ama
0.25'te anlaşalım diyorlar.
ya ayağınız alışsın tabii de yani ama bu çok şey oldu böyle yani. Ama beni ortaya attın Serkan, şimdi <laughs> diyorsun ki hani mikrofon çekmiyor falan.
Aynen. Artık biz bir söz alalım.
Tamam 25 kuruş yapalım ama yani şey bu gerçekten ya. Al. Ya el sıkışalım bari gel. <laughs>
Daha artık buradan dönüş yok.
Söke söke aldın. <laughs>
Türkiye Yardımseverler Derneği'ne gidecek bu para bu arada. Direkt o hesaba atılacak. Buradan da inşallah şey yaparız. Teşekkürler. Ay, sesi yükseltince abi çok teşekkür ederiz gerçekten.
Vallahi ben de çok teşekkür ederim ama son kısmı şey olmadı biraz yani.
Aynen. Aynen. Terledik birazcık. Aynen.
O yani o ter yaptı çünkü her ne kadar şey de yapsak, bunu konuşmuş olsak da 10 kuruş ama tamam yani diyecek bir şey yok.
Teşekkür ederiz.
Kare kod paylaşıyorum. Bu kare koddan üye olun lütfen ki yardımlar gelebilsin.
Ha evet.
Bu kare kod o yardımların gelebilmesi için tanımlandı özel olarak.
Aynen, yani Kargonomi ile anlaşırken bu karekod üzerinden üye olduğunuz zaman sizin her gönderiniz bundan sonra artık kadın girişimci ekosistemine gidecek.
Ama tam 10 kuruş gibi durmuyor mu?
<laughs>
<laughs>
Abi biraz daha durursak ben sana söyleyeyim 1 TL'ye çıkar buradan.
Peki. Tabii buyurun. Soru varmış, soru alalım.
Pardon. Bizim satış yaptıktan sonra göndereceğimiz gönderiler 45 ve 50 lira dediniz. En yakın nokta ve en uzak nokta olmak üzere.
Hı hı.
Peki bizim mesela alacağımız, yani diyelim ki üreticiden almak istediklerimiz var. Bize de gelebiliyor mu?
Bu kitle iyi pazarlık yapıyor, ben onu söyleyeyim size. <laughs> Yani evet, gelişler içinde kullanabilirsiniz bu fiyatları. Hem size gelecek olanlar, hem bu arada şunu da yapabilirsiniz. Eğer tedarikçinizle öyle bir anlaşmanız varsa, tedarikçiniz bunu yapabiliyorsa, ürünü hiç siz görmeden tedarikçiden de alıp direkt tüketiciye göndertebilirsiniz.
Tabii tabii aynen öyle ama işte burada şey sorusu var. O imalatçı ya da o tedarikçi işte ürünü sizin istediğiniz gibi paketler mi, istediğiniz gibi yapar mı, gönderir mi? Bazı ürün gruplarında bu sorun değil. O yüzden yapılabiliyor. Bunu yaptığımız müşterimiz de var. Müşterimiz hiç ürünü görmüyor. Ürün hiç gelmiyor bile ona. XML yöntemiyle falan yapanlar da var bunu. Tabii tabii depolama yok. İkinci defa gelmesi gitmesi yok. Paket Iğdır'da, alıcı Bursa'da, Iğdır'dan Bursa'ya paket gidiyor. Siz de arada ticaretinizi yapmış oluyorsunuz. Onda da bu arada fiyatımız aynı. Orada da bir değişiklik yapmıyoruz. Bir mikrofonu da buraya alabilir miyiz Cansen?
Kargo firmalarında minimum bir adet var gönderim. Kargonomi'de de bu geçerli mi?
Bizde hiçbir şart, hiçbir taahhüt, zorlayıcı hiçbir şey yok. Sisteme üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra işlemlerin tamamı dijital. Üye olduktan sonra bakiyenizi yükleyip hemen kargo göndermeye başlayabilirsiniz. Ve yarın ben artık kargo göndermek istemiyorum, İçeride de 23 liram kaldı derseniz o 23 liranızla ödeme yaptığınız yöntemle size iade ediyoruz. Yani bizim derdimiz orada işi zorlaştırmak vesaire değil. Kargo firmaları bu arada haklı olarak yapıyor bunu. Çünkü en temel maliyetleri insan, akaryakıt ve amortisman maliyetleri var. Dolayısıyla orada bir taahhüt istiyorlar sizden. Ama o taahhüdü biz vermiş oluyoruz zaten.
Onda da yeni başlayanlar zorlanıyor. Çünkü yapanların zaten bir gönderimi var ama yeni başlayanlar günde bir tane belki gönderecek ya da haftada bir taneyle başlayacak.
Tabii, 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 aynen öyle.
O da kısıtlamış oluyor ücretler yüksek çıktığı için.
Tabii tabii, aynen öyle. O zaman geliyorsunuz işte 100 lira, 150 lira, 200 liraya geliyorsunuz. O zaman rekabet edilebilir hal olmuyor ki. Bazı durumlarda
Müşteri tercih etmiyor. Üründen daha pahalıya geliyor çoğunlukla.
tabii. Ya bazı durumlarda burada çıkan kargo ücretleri kimi zaman ürünün fiyatıyla eşdeğer oluyor. Yani siz 100 liraya ürün satıyorsunuz, 100 lirada kargo parası çıkıyor. Dolayısıyla o ürüne de kimse 200 lira vermek istemiyor. Biz ama o kargo firmalarına o taahhüdü sizin adınıza vermiş oluyoruz zaten. Dolayısıyla sizden herhangi bir taahhüt vesaire bir şey istemiyor. Zaten kargo firması sizi sadece paketi oraya teslim eden bir gönderici olarak biliyor ve işaretliyor. Bu da şey için geçerli, bazı hukuki durumlar için paketin içinden işte usulsüz bir, yasa dışı bir ürün çıkması durumunda muhatap kim alayım onu görebilmek için sizin bilgilerinizi kaydediyor. Onun dışında ödemeyi vesaire de yapan biz olduğumuz için taahhüt bizim taahhüdümüz ama biz sizden bir şey istemiyoruz. O konuda rahat olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Serkan Bey, ben kaçıyorum o zaman. <laughs>
Bu arada standları var.
Çok.
Standta soru sormak isterseniz stand.
Arkadan soru varmış. Soru, mikrofon alabilir miyiz oraya? Çok özür diliyorum. Gözlük var ya bende. Çok uzağa şey yapamıyorum.
Şimdi kahvesine geçeceğiz, standa çağır istersen.
Merhaba.
Merhabalar.
Yurt dışı gönderimi için bir çalışmanız var mı? Onu öğrenmek istiyorum.
Yurt dışı için evet, entegrasyonlarımız başladı. Ortalama Haziran ayı ortaları gibi artık yurt dışında başlamış oluruz. Yurt dışında da yine şeyimiz aynı, işleyişimiz hep aynı olacak. Taahhüt yok, mecburiyet yok, zorunluluk yok. En uygun fiyatlarla hizmeti alabilecek duruma geleceksiniz.
Teşekkürler.
Orada da hizmet verecek ortaklarımızla görüşmelerimizi vesairelerimizi yaptık. Entegrasyonlarımıza da başladık. Ama yurt dışı entegrasyonları yurt içine göre biraz daha zaman alıyor. Çünkü çok fazla değişken var orada. Durum öyle olunca biraz daha zaman alacak. Ben şimdiden Haziran diyeyim, bir şey olmasın. Bir yanlışlık olmasın. Buyurun lütfen.
Şey demiştiniz, biraz daha indirim alacağız dediniz de her firma için mi indirim olacak?
Ya şöyle, tabii her firma için olamıyor o indirimler. Şimdi işte PTT ile de başladık görüşmeye. Hatta entegrasyonlar da bir taraftan yapılıyor. Orada da işte yani her firmada biz şeyiz. Ben buraya şu sahneye çıkmadan 5 dakika önce yine bir kargo firması yetkilisiyle görüştüm. Yani yapıyoruz bir şeyler. Biraz daha indireceğiz fiyatları.
Kapıda ödeme peki?
Ya kapıda ödemeyle alakalı bazı mevzuat sorunları var. Ya bu son dönemde tabii ki çok böyle şey yapmak doğru değil belki ama son dönemde bu kapıda ödeme, mobil ödeme vesaire gibi durumlarla alakalı kara paranın aklanması ve aklanan kara paranın terörün finansmanında kullanılması ile ilgili bazı durumlar yaşandı son dönemlerde. Dolayısıyla durum öyle olunca kapıda ödeme biraz daha böyle kargo firmaları tarafından çok böyle yapılmıyor gibi. PTT ile ama o başlayacak o hizmette. Oradaki işleyiş de şöyle oluyor. Normalde siz kargo firmasıyla kapıda ödemeli yaptığınızda kargo firması parayı tahsil edip sizin hesabınıza yatırıyor gibi genel bir uygulama var. Bizim PTT ile yaptığımız görüşme ve anlaşmaya vardığımız sözleşmeleri imzaladık. Yaptığımız görüşme şu: siz Kargonomi kullanıcısı olarak gidip kendiniz PTT'de hesap açacaksınız. Ve para tahsil edildiği an sizin hesabınıza gelecek.
Evet, evet öyle oluyor.
Biz parayı hiç görmeyeceğiz, biz paraya hiç dokunmayacağız.
Evet.
Oradaki hizmet yine entegre bir şekilde PTT ile yapılmaya devam edecek. Orada da işte hem fiyat avantajı hem de işin içine girmiş olacak kapıda ödeme.
Peki son bir şey daha soracağım.
Lütfen.
Kargo kodlarınızı biraz daha kısaltabilir misiniz? <laughs> Çok uzun yazamıyoruz.
<laughs> Tamam, Esra. <laughs>
Bir şey daha söyleyeceğim. Sürat çok 11 haneli.
O kadar uzun değil ama ya, şey yapmayın. <laughs>
Sürat kargo kodunu aldığımızda hemen sisteme düşüyor ama diğer kargolarda MNG ve Aras'ta mesela bir 3-5 dakika bekleme kadınlar için biraz <laughs> sıkıntı oluyor. Onu da söylemek istedim.
Ya işte o kadar mükemmelliyetçi yaratılmış insanlar için tabii öyle. Ya orada şöyle bir sorunumuz var.
Teşekkür ederim.
O tamamen teknik bir altyapı ihtiyacı. Aslında bizimle de ilgili değil. Sürat Kargo anında, yani milisaniye bazında neredeyse kodu alabiliyorsunuz. Diğerlerinde işte Aras Kargo diyor ki ben onaylayacağım ilk önce adresi. Ondan sonra Kargo barkodu üreteceğim diyor. Dolayısıyla orada onaya gidiyor. Sistem onu onaya gönderiyor. Eğer adres düzgün formatta yazılmışsa, mahalle, cadde, sokak formatında yazıldıysa çabuk onaylanıyor. Ama Cumhuriyet değil de Cum yazınca sistem onu anlayamıyor. Bir insan onayına düşüyor vesaire. Yani o süreçlerin kısaltılması için biz de çok baskı yapıyoruz. Bizim baskımız şu yönde. Biliyorsunuz şu an biz bir kod üretiyoruz. O kod kargo firmalarının şubelerinde okunuyor. O kodu değil de kargo firmalarının nihai çıkardığı kodları, etiketleri ürettirmeye çalışıyoruz şu an biz. Eğer onu yaparsak arada bir daha o beklemeye de gerek kalmayacak. Çünkü onların sisteme girip yazmamız gerekiyor o bilgiyi. Ona da gerek kalmayacak. Siz şimdi basıp sürat kargo gibi oradan hızlıca alıp devam edebileceksiniz işinize. Ama bu geri bildirim için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ersin Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hayırlı olsun.